Kamyonla tırın çarpışması sonucu 2 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde tır ile kamyonun çarpıştığı kazada birisi ağır, 2 kişi yaralandı. Kaza Siverek-Diyarbakır karayolunda yaşandı. Alınan bilgilere göre Salihay idaresindeki 41 AOZ 367 plakalı tır, karayolunun 10. kilometresinde Hasan Çataldaş yönetimindeki 63 ACM 190 plakalı buğday yüklü kamyonetle çarpıştı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan sürücüler 112 acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan Çataldaş, Şanlıurfa'ya sevk edildi. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor. Öte yandan kaza sonrası karayoluna dökülen buğdaylar başka bir araca aktarıldı.